Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Bugün e, çekiliş sonuçlarıyla karşınızdayım. Hepiniz çekiliş sonuçlarına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, bugün hani demiştik ya işte bunun sonuçları açıklanacak, ben bir kişiye banner <laughs> vereceğim. İşte o videonun sonuçlarına geldik. Katılan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, bakalım yüz doksan altı görüntüleme almış, e, elli beğeni, iki dislike. Beğeni atanlardan Allah razı olsun. Hepsi adamın ve madamın dibi. Artık anladınız zaten, erkek olan, olanlar adamın, e, bayan olanlar da madamın, ama hiç katılan bayan yok galiba. <laughs> E, dislike atanların da canı sağ olsun, demek ki bizim büyük bir aile olmamızı yediremiyorlar. Gittikçe büyüyen bir aile olduğumuzu. E, arkadaşlar öncelikle hemen e, hızlı hızlı bir iki duyuruya geçeyim. Yani duyuru dedim, önemli şeylere geçeyim. Bir arkadaşlar, e, katılamayan kişiler lütfen dislike atmasınlar. E, hani şansınıza göre arkadaşlar, kime çıkarsa. İkinci diyeceğim de bu videonun yorumlarını kapatacağım arkadaşlar. Mesela niye kapatacağım? Diyelim, e, bizim Batu girdi, işte çekilişi kazandı. Yoruma da şey yazdı. Çok teşekkür ederim. Wow işte za ben kazandım falan yazdı. Adam girer, yani başka birisi yorumlara bakar, der bu kazanmış, videoyu izlemeye ne gerek var? Yani şahsen ben olsam öyle yapardım, yani kolaya konardım. Ee, o yüzden yorumlara kapatacağım. Ee, ondan sonra yeni tasarımcım Türkiye G F X'e çok teşekkür ederim yaptığı banner'dan dolayı. Ee, ayrı, ayrıca de mesela diyelim işte kazanacak kişiye banner'ını yapacak olan, e, Türkiye G F X e, e, Emre, yani e, e, e diye tıkandım gidiyordum. Emre yani <laughs> buradan da remix çıkar ha. Ee, bunu da kanala abone olabilirsiniz Emre'nin Türkiye G F X'e. Ee, şimdi çekilişe katılan kişilerin isimlerini okuma zamanı. Ersin Cici, Mehmet Bağlan, Snipping Blend, ee, bir daha küfür etmezsen sevinirim, ee, şaka maka olsa da. Allah'ın Gamers, Arda Çolak, InBrandon Game Monster, Ömer Veli Yörükoğlu, Mehmet Eren Gaming, Celal Küçükavcı, E D Atmation, T M, Tayfun R S, Hüseyin Gamer T R, Havarun P V P, Koray Kocali, Baran Kasa T V, Esnek Oyuncular, Semih Aga, Crazy Fingers, E-First Komutan, Şarkı Kolik, D G Full Gaming, Speed Gamer T R, Furkan Aksu, Yağız and Games, Ali Dabanca, Burak Savaşkan, Korkusuz Kardeşler, Alperen Elge Gaming, Gaming, Crazy Gamer, Befos on yedi ve Gökhan Önde'ye katıldıkları için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım aranızda ihtiyacı olan birisine çıkar. Yani en büyük isteğim bu. E, zaten çekiliş videosunda demiştim, görüntü olsun diye, e, katılacak kişiler katılmasın ki diğerlerin hakkını yemesin. Zaten öyle birisi katılmışsa ve çıkacak olursa diğerlerinin günahı, e, onun boynuna, yani bana kızmayın. E, o arkadaşa kızın. E, şimdi geçelim çekilişimize. E, şöyle yazalım. Sesi değişik adam, e, adam banner çekilişi sonuçları.
Ee, şimdi buradakileri alalım şöyle. C T R L A C T R L C. Buraya yapıştıralım arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi e, ihtiyacı olan birisine çıkar yani. E, ben de çok istiyorum ihtiyacı olan birisine çıkmayı. E, umarım kurban olduğum ya Rabbim ihtiyacı olan birine çıkar arkadaşlar. Şimdi çekilişimizi yapalım. Haydi imana gelelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kime çıktı? Befos on yediye çıktı. Asıl tarihi, yedek tarihi ise Ali Dabanca. Ee, şimdi bir videoma gidelim. İnşallah internet falan kesilmez. Ee, Befos on yediye de buradan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Eğer sana ulaşamazsam Ali Dabanca'ya e, banner'ını vereceğim arkadaşlar. Bakalım Befos on yedi kimmiş, neymiş, ne değilmiş. Ee, şöyle yapalım bir dakika önce. Bir yüklensin. İnternetim çok kötü bu arada. Her zaman dediğim gibi. Ee, daha fazla göster diyelim. Tamam. Şimdi şuradan e, Bef, bir dakika nasıl yazmışım ben onu? Ee, B E F O S, he, biraz daha mı yükleyelim zaman, dur abi. Ee, daha var mı ki? Daha yok. E Befos nerede? B Abi bu Befos on yedi kim lan? Merak ettim şu an. Ha, Bedos'muş. Befos değil. Çok özür dilerim. Bedos on yedi. Kanalda varmış galiba. Çok güzel yani. Vallahi şu an içim rahatladı. Ee, aslında <laughs> güzel bir banner varmış ama hani bu kadar da yetmez bence. Ee, Bedos Bedos on yediye de buradan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, ona ulaşamazsam arkadaşlar e, Ali Dabanca'ya vereceğim. Ee, Bedos'a hayırlı uğurlu olsun dediğim gibi. Ee, sana ulaşacağım. Bugün ulaşmaya çalışacağım. Ee, bugün de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, üç yüz ya da dört yüz abone arkadaşlar. Ee, büyük bir, hani o kadar da büyük değil de iyi bir çekilişim var aslında. Ee, hayır da dur, onu da buradan açıklayayım arkadaşlar. Ee, tam kesin değil. üç yüz ya da dört yüz abone arkadaşlar. Ee, Skype'ımı vereceğim, zaten vermişim de hakkında kısmında. Skype'ımı vereceğim. Beni ekleyeceksiniz, diyeceğim ki şu gün şu saatte açık olun. Ee, herkese görüntülü konuşma yapacağım. Ee, öyle yani. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.